Kırmızı meleğim bak, kırmızı. Kırmızı. Ama yeterince büyük değil. Baksana kırmızı meleğim ya. Renklere baksana ya. Ey maşallah. Ey maşallah. Yeterince büyük olmadığı için bu güzel kırmızı meleği salacağız. Yani on beş santim falan. Bunun çok daha büyükleri bize nasip olur inşallah. Şu renklere bakar mısın ya? Harika. Müthiş. Ey yavrum benim be. Evet. Şimdi gel buraya. Gel. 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 Gel, ağzın yırtılmasın aman. Çok az tutturmuş. Hop. Salamıyoruz. Ama gidecek. Hadi bakalım. Hoppa. Hadi güzelim. Hadi bakalım. Ey yavrum, ey maşallah. Duruşunu sevsinler. Tamam, oradan devam eder.